Güzel bir günden herkese merhaba. Merhaba hocam. Ben fen öğretmeniniz Avrupa Birliği. Bu sene fen derslerini benimle beraber işleyeceksiniz.
Sanki bilmiyorduk.
Bir şey mi dedin en öndeki öğrenci kardeşim?
Yok hocam bir şey demedim.
Umarım öyledir, yoksa seni disipline yollarım.
Tamam hocam sıkıntı yok benim için.
Her neyse, bugün sınıfa yeni bir ülke geliyor. Kim geliyor hocam? Gel Yunanistan. Yunanistan mı? Evet. Gel oğlum.
Merhaba hocam, nereye oturayım?
Ah ha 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 C Z back Sanki Mickey Mouse.
Hey sen çok konuşma, ağzını burnunu kırarım.
Sen kimin azen burnunu kırayım lan.
Yeter lan, sessiz olun artık. Yunanistan Ermenistan'ın arkasına geçebilirsin. Tamamdır, şimdi derse başlıyorum, konu anlatacağım. Lan Yunanistan.
Efendim Türkiye.
Yüzmeye gidelim mi? Aha aha. Yeter lan, ben ne dedim az önce?
Hocam Türkiye benimle dalga geçiyor.
Hackett missindia ah ha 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 ha.
Evet, gerçekten hak etti bu arada. Yeter lan, ders anlatmaya başlayacağım, iyi dinleyin. Tamam hocam.
Hocam konu nedir?
Konu maddenin halleri. Anlatmaya başlıyorum, iyi dinleyin. kırk dakika sonra. Ve maddenin halleri de gördüğünüz gibi ya da anlattığım gibi böyle bir konuydu. Evet, zil çaldı, ülkeler teneffüse çıkabilirsiniz. Kardeşim, dersin başında olanlar çok eğlenceli değil miydi? Evet, gerçekten de çok güldüm. Andorra nasıl dalga geçti ama Yunanistan'ın sesiyle aha aha. Evet, gerçekten çok iyiydi. Andorra bizim taraftaymış meğersem, haberimiz yokmuş. Aynen kardeşim. Neyse hadi sınıfa gidelim, gerçekten de komikti. Aynen öyle, hadi gidelim. Evet ülkeler, tekrardan sınıfa hoş geldiniz. Şimdi bu konudan sizlere sözlü yapacağım. Sözlü mü? N'oldu, beğenemedin mi Macaristan? Yo. Beğenmemekten ziyade çekindim diyelim. İyi dinlemedin mi yoksa dersi? Eğer dediğim gibi ise o zaman çekinebilirsin. Çünkü eğer soruyu bilemezsen ilk sözlü notuna sıfır vereceğim. Tamam hocam, bilmek için elimden geleni yapacağım, siz kaşındınız. Madem kaşındım sana soracağım soruyu bil kaşı o zaman. Azerbaycan, senden başlıyorum. Maddenin ilk hali nedir? Katı. Doğru, yüz. iki. Hali nedir? Sıvı. Doğru, Türkiye yüz aldın. üç. Hali nedir?
Gaz.
Aferin yüz. Katıdan sıvıya geçerken ne olur?
Madde erir.
Çok heyecanlısın sanırım. Ama yüz aldın Yunanistan, tebrik ediyorum.
Sağ olun hocam.
Ermenistan, katıdan gaza geçişte ne olur?
Süblimleşme olur hocam.
Aferin Ermenistan, helal sana, yüz aldın.
Teşekkürler hocam.
Yavaş yavaş zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Andorra, sana Ermenistan'a sorduğum sorunun tersini soracağım.
Gazdan kat ya jasist nulla disexinize yani. Kralama ola hocam.
Aferin Andorra, yüz aldın. Bekle lan Macaristan, sana en son soru soracağım. Sen gazdan sıvıya geçişte ne olur?
Yoğuşma olur hocam.
Aferin, sen yüz aldın sen de. Son olarak Macaristan. Sana gıcık oldum, iki tane soru soracağım. Pekala hocam, sorun buyurun. Yoğuşma nedir? Yoğuşma gaz halindeki bir maddenin dışarıya ısı vererek sıvıya geçmesidir. Vay, bunu bildin, tebrik ederim. Bunu da bilirsen gel bana ne yapıyorsan yap. Hevesliyim hocam, sorun gelsin. Macaristan kardeşim hocayı teneffüste dövecek sanırım, ne diyorsun kardeşim? Kardeşim hoca Macaristan kardeşime gel bana ne yapıyorsan yap dediyse orada söz bitmiştir, bilirse iddiayı kazanacak çünkü. Sen de haklısın kardeşim. Pekala Macaristan, sorun geliyor. Süblimleşme nedir? Süblimleşme katı haldeki bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmeden gaz hale geçmesidir hocam. İkide iki doğru bildin, gerçekten de tebrik ediyorum, gel teneffüste ne yapıyorsan yap, hak ettim çünkü. Neler yapacağımı inan bilemezsin hoca. Evet ülkeler zil çaldı, çıkabilirsiniz. Siz ne diyordunuz hocam? Pekala iddiayı kaybettim, istediğini yapabilirsin, bir anlık sinirdi, kusura bakma Macaristan. Kusura baktım bile. Macaristan dışarıda hocayı dövüyor, sana döver demiştim kardeşim. Şu hayatta görmediğim tek şey bir öğrencinin kendisini gıcık etti diye bir hocayı dövmesiydi. Onu da görmedim demem artık. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim, Macaristan kardeşimi ilk defa bu kadar sinirli gördüm. Evet kardeşim, ben de kendisini ilk defa bu kadar sinirli gördüm. Bu saatten sonra Macaristan kardeşime bulaşanın vay haline diyorum, başka bir şey demiyorum. Ben de Allah affetsin diyorum çünkü Macaristan affetmeyecek.